Dostlar merhaba. <coughs> Bugün şahıs olarak kendi tarlamızdan çıkardığımız suyun yanına geldik. Tabii şu anda onu gösteremeyeceğim. Orada değilim. Oradan aşağı indim. Oradan aşağı inmemin sebeplerinden bir tanesi bugün Mart'ın 15'i, bundan 35-40 sene önce veya 30 sene önce bu derelerin dolup taştığı, karşıdan karşıya geçemediğimiz zamanlarla bir kıyaslama yapmak istedim. Böyle suyu akıtınca aklıma geldi. Su bizimkiymiş herhalde, bayağı bir aşağı kadar inmiş. Ben de ona istinaden dedim ya, <coughs> acaba bizim akıttığımız su fare deliklerinden oraya girmiş, yoksa işte derelerde zaten su var mı diye. Yani birçok zaman söyleniyor derelerde bir damla su yok diye. Bakın dereler kupkuru. Burası Söğütlü Dere mevki. Ekinler ne zaman biçilirdi eskiden? Tırpanla biçilirken belki de Temmuz'un 20'sini falan buluyordu. Bir de biçilmenin aşamaları vardı, yani uzun sürüyordu. Ağustos diyelim. Yani abartısız konuşuyorum. Videomu izleyen tanıdıklar veya kendi yöresinde de yaşayan insanlar bilirler. Bu tarihlere kadar, o bahsettiğim ekim biçme tarihlerine kadar, Anadolu'daki ekim biçme yani. Ona bakarsan Adana'da Mayıs'ın 15 dedim ekim biçiliyor, ayrı bir konu. Yani bu kırsal bölgelerde, kış memleketlerinde Temmuz'un 20'si Ağustos gibi falan hemen hemen hasat ediliyordu. O tarihlere kadar bu derelerde su oluyordu. Hem çocukluk boyumuzu aşıyordu. Birçok yere giremiyorduk. Bir de yani öyle ufak tefek değil. Buradan tutun ta şu dağların ucuna kadar. Çocuklar yüzerdi, hayvanlar su içerdi. İlkbaharda daha coşkun olduğu zaman balıklar hatta oluyordu. Zaman zaman yeraltı kaynaklarına göçme oluyordu. Sular dışarıya vuruyordu. Mesela bize göre en kurak bura. Bu dağın şu mevkinde su patlamıştı.
Yazları geldiğimizde hep suyumuzu orada içerdik. Şu dağın ucunda Doğan Konak köyümüze doğru yine bir su patlamıştı. Ama şu anda bırakın Ağustos'u, Ocak'ta, Şubat'ta, Mart'ta, Nisan'da bu derelerden diyebilirim ki bir damla su bulamazsın. Zaten toprak kuru olan da hemen emiyor. Bir de kumsal çabuk gömülüyor. Köyde birçok çeşme kurudu. Azalmaya gidenler oldu. Bu ayda daha çeşme açılmadı. Belli bir sezonda suların gür olduğu zaman açılan bir çeşme bu aylarda açılmadı. Hepimizin aynı gemide olduğunu unutmamamız lazım. Bu bana neyler işi bu noktaya kadar getirdi. Yani bilinçsiz tarımdan tutun, zehirlemeler, ekosistemi bozmalar, kişisel menfaatler üzerinden gelir kaynağı elde edip de ben buradan bir şeyler alayım gideyim de 10 sene sonra ne olursa olsun aman, aman bana ne gibiler işi bu noktaya kadar getirdiler. Yani bunlarda insanların payı yok mu? Yani bu işler böyle bu noktaya geldiğinde. Yeraltı kaynakları hızla tükeniyor. Ağırlaşmalar oluyor. Yani yeraltı kaynaklarını düzgün kullanmak lazım aslında. Depolayıp damlama sistemleriyle şununla bununla. Bakın. Dere boyu bir damla suyu. İklimler de çok felaket bir şekilde değişti. Bundan 3-4 yıl önce geldik. Müthiş bir su akıyor dereden. Bu derelerden yani. Bu akan su birdenbire kayboldu. Bir don yaptı. Yani biz tam bahar gelmiş derken Nisan aylarına doğru öyle bir don yaptı ki berbat etti. Bir daha o suyu göremedik. <coughs> Şimdi Bu sağımdaki tarlaların sahipleriyle solumdaki tarlaların sahipleri, bizler hepimiz gurbete gidiyoruz. Neden gidiyoruz? Çünkü topraklarımızı verimli bir hale getiremediğimizden kaynaklı. Yani sen kalkıp da toprağın üzerinde bir çalışma yapmazsan, bu toprağa göre hangi ürün uygun, analiz yapmıyorsan, hayvan gübresiyle desteklemiyorsan, yani dona, ayaza karşı bir önlem almıyorsan, ürün değişikliği yapmıyorsan, su arayışına çıkmıyorsan, hele de bu kuraklıkta mecburen burayı terk edip gidip asgari ücrete mahkum olacaksın. Fazla üretimin de faydaları var. En azından piyasalarda fazla pahalılık olmaz. Rekabet olur. Yani bugün düşün, elinizde bir koyun var, 10 kişinin koyuna ihtiyacı var. Ne olur? O koyunun fiyatı 3 katına da olsa satılır. Bu da biraz fırsatçılığa girer. Ama normalinde insanlar kendi çapında üretseler, yani ben hayvancı olduğum halde, kurbanlık iş yaptığım halde insanlara diyorum ya bahçendeki kuzu besle küçükken al, sana maliyet olmasın. Yani herkes kendi çapında bir de iş bölümleri yapsalar, yani mesela böyle kimisi zebzeye yönelik, kimisi tahıl gruplarına yönelik, çeşit de olmalı yani. Kimi hayvancılık içinde çeşitlere giderse bu işlerden bir randıman alınır. Ama bu yıl birisi düve satar, güzel bir para kazanır. Onun bakış açısıyla o ona bir kurtuluş gibi gelir ama devam olmaz. Çünkü ertesi sene herkes düve alır. Ahmet, Mehmet şöyle böyle para kazanmış diyerekten ne olur, o sektörü batırırlar. Bir yıl kurbanlık toklu para eder. Herkes oraya çöker. Yani bilinçli tarım hayvancılık olmadığı müddetçe sırayla sektörleri batırırız. Oysa ki herkes dengeli bir şekilde takas halinde bazı işler yapılsa, nohut eken nohudu verip mercimek ekenden mercimeği alsa, mercimek eken nohutçuya mercimek verse para dönmeyecek piyasada. Dönmese de olur yani, insanlar geçimin dışına çıkmış.
Bir insana komple bir şehri de versen doymaz. İlla ki artı değerde olacak. Karşıdaki birini sömürecek. İşte Bayram arkadaşımız gidiyor. Şurada bir adam ölüyor desen gelmez. Ama motorla da bir arayış içerisinde. Evet dostlar, bu su bizim suyumuz sanırım. Çünkü yukarıdan gelirken şuralardan bir yerden dalıp çıkmıştır, köprünün altından taberiye kadar geliyor. Ya da yukarıdan bir sızıntı sudur, tam emin değilim. Böyle bir şey dostlar. Dostlar, bıraktığımız su şu arabanın olduğu yerden, şöyle yakınlaştırayım. Oradan buraya kadar geliyor. Ama tabii ki şuralar da nemli. Yer altından oraya da veriyor. Havada aşırı kurak değil. Gün be gün bu tarafa doğru veriyor. Suyuyla yukarıları doyurduğu zaman. Bakın şurada gözükmüyor ama fare deliğinden gelip şuradan çıkıyor. Burada bizim yonca tarlamız. Gayet düz bir tarla. Taş yok. Burada bir sulama işi olacak. Onun üstüne yoncadan verim alırsak burayı kaldıracağız, tekrar yonca yapacak. Çünkü hem seyrek hem uzun zamandır ektik. Çamurlu mamurlu. Yoncayı Ağustos ayında ekeceğiz. Ağustos ayında toprağa su verilip tavana getirip ektiğiniz zaman çamur olmaz. Yonca üşümez. Sonbahara kadar kökünü bir saldı mı ömürlük olur. Yani bu çok büyük bir tarla değil. 5-6 dönüm civarında bir yer. Şuraya normal kepçeyle bir havuz yapıp su birikilse bu tarlayı sular. Aynı anda çöplerimizi de topluyoruz. Atan atana. Dün bir sürü çöp yaktım. Böyle gidiyor.
Her zaman söylüyoruz dostlar. İnsanoğlu her zaman baltayı kendi ayağına vurur, farkına varmaz. Şunu atarken kendisine zarar verdiğini bilemez. Evet, bu bizim şahsi suyumuzdan akıp gelen. Eskiden işte bol kar, yağmur yağdığı zaman böyle fare deliklerinden su atardı. Şimdi ise yapay suyla, yani takviye suyla böyle yapıyoruz. Dostlar maşallah suyumuz iyi. Çünkü buraya gelene kadar dağınık geliyor. Bu dağınık gelen su yer altına gidiyor, fare deliklerine. Ama böyle boruyla gelse istediğin yere kadar götürür. Veya tek kanaldan gelse böyle altı biraz sertleşse <coughs> ilk başta çektiğim dereye kadar gider yani. En azından yani mesela şu ardışlıkta hayvan yayıldığı zaman iner oralardan suyunu içer gelir. Yukarı geldikçe su fazlalaşıyor. Burada fazla dağılmıyor. Böyle. Bizim için tabii ki çıkış noktası önemli. Yani buralardan sağa sola dağılabilir, o toparlanır. Kolay bir şey de. Ya şu kurak mevsimde şu suyu görmek bizi çok mutlu ediyor. <coughs> Kum suyu tutmuyor. Akşam baktım biriken su hemen kaybolmuş. Çünkü yollar kumlu ya. Altından hemen sızıp gidiyor. Suyumuz üst tarafta. Buradan traktör geçerken iz yapmış. Bu izlere gölleniyor böyle. Hayvanlar da burada rahatlıkla suyunu içiyor. Köprüler, menfezler kapandığı için dostlar burada şöyle bir yerden akıyor. Bizim için o da güzel bir şey çünkü şöyle biraz tıkalı olduğu zaman hafif de ben kapattım, bir arkadaş yanlışlıkla açmış orayı. Geri depiyor. Şöyle bir mesafeye kadar şöyle gölleniyor. Hayvanlar hem yolun altında hem yolun üstünde içiyorlar. Eskiden olsa bu su böyle dururdu dostlar. Toprak dolgun oluyordu, doyuyordu. Ama şimdi mesela bu su akşam kesildiğinde Gel hemen buradaki su kayboluyor. Hem toprak kuru hem de yani kum olduğu için demin dediğim gibi çekiyor. Bizim suyumuzun çıkışı bu. Ara ara videolarını çekiyoruz. Tabii ki aşağıda dağıldığı için su da sadece şöyle ileride gözüktüğü gibi az bir şey. Panelle çalıştığı için güneş olduğu günler, hatta bulutlu oldu mu da akıyor da, güneşlerin olduğu zaman bu su mevsimine göre, günlerin uzunluğuna göre 10-12 saat yeri geldiği zaman akabiliyor. Bu da önemli. Yani buradaki faktör ne? Depolama önemli. Depolama olmadıktan sonra tabii ki yetiştiremezsin. Yani şimdi burada bu su günlük sadece güneşte 50-60 ton akıyorsa, elektrikli olduğunda günlük 100 ton aktığını düşünelim. Büyük bir depo yaparsanız hayvanlar da sulanır, araziye de sulanır. Yolun kenarında inşallah insanlar bunu görüyordur. Yani bir örnek alınmalı. Sadece parayı başka şeylere harcamayacağız. Bu bir kere yapılır. Son vaziyet böyle dostlar, kuraklık. Yani Nisan Mayıs ayında bazen yağmur çok yağıyor ama akıp gidiyor işte. Kar çok önemli. Suların depolanmasında, havzaların depolanmasında kar çok önemli. Bu da böyle bir vaka. Yok yani. Şura kuzeydir mesela, o dağda Mayıs ayına kadar böyle kuzey kayaların dibinde gözüken yerlerdeki karlar ta aşağı kadar uzanırdı ve o tarihlerde ancak erimeye başlardı. Yeri de sonbahara kadar yeşil kalırdı. Ama şu anda gördüğünüz gibi Mart'ın 15'i bir kış memleketinde bir damla kar yok. Bir damla su yok. Bu şekilde nereye kadar gidebilir ki? Bir yerde stop eder yani. Dostlar hepinize iyi seyirler dilerim. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Paylaşmayı unutmayın. Sizin her bir beğeniniz, yorumunuz bizi birkaç kişiye daha ulaştırır. İkincisi de böyle videoda konuşurken yanlış bilgilendirme yapmayalım. Yanlış söylediğimiz bir şey varsa yorumlarda o öyle değil böyledir diyerek bizi bilgilendirebilirsiniz, aydınlatabilirsiniz. Hepinize iyi seyirler dilerim. Biz de bu suyun başına geldiğimizde çok mutlu oluyoruz. Berrak bir şekilde akıyor. Dolduruyoruz, eve de götürüyoruz. Kireç yok, çayını yapıyoruz. Hepinize iyi seyirler.